Herkese günaydın. Yeni bir mangal vlog videomuzla beraberiz. Bugün Harun'um da yanında. Harun benim çocukluk arkadaşım. Şimdi Hacı Osman'a gidiyoruz. Hacı Osman'dan Belgrad'a geçiyoruz. Aşağı yukarı 22 kişi falanız. Bakalım belki daha fazla bile olabilir. Göreceğiz oraya gidince. Hadi bir an önce yola çıkalım. Şimdi ben Marmara'ya bineceğim. Harun direkt köprüden geçmeye gitti. Beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Bunu da buraya güzelce bağladık. Hiçbir şekilde düşeceğini zannetmiyorum. Hacı Osman'dayız, bekliyoruz. Abi şöyle söyleyeyim, yorulduk, terledik. Gene kadroda eksik var, bekliyoruz hala. Neredesiniz? Neredesiniz? Burada bu kadar adam bekliyor. Evet. 11'i çeyrek geçe rotarlı kalkalım. Artık 30 dakika, 1 saat rotarlı kalkmıyoruz abi.
Şeyden dolayı mı? Abi boydan mı? Dur oğlum dur, manyak bizi adam.
Ne var oğlum? Adam anlatıyor, Allah Allah.
Ne burayı manyak.
Bip. Ya Recep'im de gelmiş ya. Şu güzelliğe bak. Güzel kardeşim, ne oldu bu arada?
Soyunayım mı lan?
Soyun yok. Ben soyarım seni, sen dert etme. Ulan dızcı Recep, başına neler geldi be kardeşim. Şöyle bizi.
Abi bana çarptılar abi, bana çarptılar.
Ne oldu lan sana? Kanka ya harbi iyi iyileşmişsin kanka.
70 ile mi girdin abi? Ha? Ben 76 ile girdim arabaya.
Oğlum kola mola bak. Gene iyi gitmiş vallahi ya.
Ya düzeldik.
Çok uzun sürdü lan.
Aynen.
Vallahi kaç kezidir buluşamıyoruz bilmiyorum ama bayağı oldu gibi.
Abi bak. Bak şimdi ben 76 ile daha yeni girdim. Mezarlığın orada bizim evin.
Sen rahat durmuyor, kesin teker attın değil mi? Doğru söyle.
Yok vallahi dümdüz gidiyorum abi. Araba sinyal şöyle döndü, ben kaçacak yer bulamadım. Freni de sıktım. Lömbürt diye bir koydum abi. Adam bir ifadesinde şey demiş.
Lömbürt.
Bileğim kırık diye bağırındı. Sonra scooter'a bindi, turladı falan demiş.
Allah Allah.
Sinyal verdim falan abi. Ben yerde ambulansı bekliyorum. Adam diyor ki scooter'la kalktı turladı. Lan ben scooter'ı bıraktım orada, kim aldı bile bilmiyordum ben. Gittim sonra öbür gün tamirciden aldım abi scooter'ı yanındaki.
Şaka gibi ya.
Lifler, bilekte ne varsa kopmuş, lif mif 6 ayda anca iyileşmiş.
Dikkat et, çok basma.
Alaaddin.
Yok kim? Oğlum ya. Ya geldiği makineye bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Küçük Ferrari diyor ya. Düldül lan o. Birazcık
X Plus alıyor biliyor musun bunu? Çok rahat alıyor X Plus.
gazlayayım bunu da şimdi bak çıldırtacağım onu. Ya oğlum bu ne oğlum böyle?
Yani
Ben sana tercümesini.
<laughs> Ya oğlum montajla attıracaksın şimdi ya. Ya bunu direkt atacağım. Gerçek yüzün göründü kardeşim diyeceğim. Abi şöyle bütün ekip geldi. Şu anda gidiyoruz, yola çıkacağız. Fullüz. Hazırız. Hemen çıkıyoruz. Abi ekipmanları giyin. Çıkıyoruz kanka. Önceden yolladık çünkü 3 kişiyi. Önden gidiyorsun.
Ben önden gidiyorum.
En arkadan ben geliyorum.
En arkadan gel.
Ha, ortayı pay edersiniz artık.
Ben zaten hiç durmayacağım.
Kimse birbirini geçmiyor abi. Bakın en başında söylüyoruz. Çık.
Ay maşallah be. Şey gibi müzelik. Şey gibi şövalye.
Yunan heykeli gibi.
Bir mızrağın olsa tam yeni.
Ekibimizin yeni üyesi. <laughs> Ama tanışamadık daha. Geç geç babuş. En arkada benim.
Alırım seni.
Hadi bakayım.
Çok sakat.
Çok sakat. Çok kalabalık. Daha eksik var gelmeyen, en az kafa 10 adam eksik. Temiz. 10.
Adam bize giriyor.
Gel abi, devam devam devam. Furkan. Tamamız. Kanka sıra yapıyoruz ya. Devam. İstiyorsan önüme geç. Nasıl istiyorsan. Geç.
Abi saat çok sıkıntılıyım.
Devam. Şu kadronun güzelliğine bak. Sırayı bozma baba. Bakın bu sefer de kalabalığız. Gerçekten güzel bir ekipleyiz. Önden iki kişiyi yolladık. Ben şimdi size özetini anlatıyorum. Önden iki kişiyi yolladık abi, taksiyle gittiler. Benim arkadaşım Harun da motorla gitti. Onlarla birlikte. Biz şu anda ekibi aldık. Belgrad'a gidiyoruz. Onlar yer tuttular. Önden göndermemizin sebebi oydu. İşin özeti bu abi. Var mı sıkıntı?
Sıkıntı yok, şu araba yoğunluğunu bir atlatalım.
Tamam.
Kafasındayım. Çok yoğun oldu çünkü bak burası.
Tamam.
Arkadan. Anladın mı? Sonra bak şu şey en arkadan sonra çıkacağız abi.
Aynen, çok var. Aynen.
Tamam.
Tamam.
Yani yolu kapatmak istemiyorum şimdi. Küfür yiyeceğiz çünkü belli çok kalabalığız.
Yo, yo. Çok kalabalığız. Bir de zaten Ona rağmen eksiklik var kardeşim.
Çok güzel ama. Çok güzel. Eksik var.
Biliyorsun.
Hala eksik var. Sülo yok.
Çok.
Murat abiler yok.
Evet.
Bir sürü kişi var. Burak yok. Mesela.
Saydık kadroyu biliyorsun kanka.
Evet.
En aşağı 10 ila 14 kişi kafa adam, gezilerde olan adam yok.
İkiniz var ya, çok tehlikeli videolar çekiyorsunuz.
Nerede oturuyorsun? İsmin ne? Ne cihaz kullanıyorsun? Seninle iki tapta sohbet ediyorum. Ondan sonra WhatsApp grubunu alıyorum zaten. Ha şunu da söyleyeyim. Bakın WhatsApp grubumuzdan eğer çıkartılıyorsanız arkadaşlar, WhatsApp grubumuzdan çıkartıldığınız takdirde bir daha WhatsApp grubumuza almıyoruz abi. Sosyal medyadan takip edebilirsin. Gezilere gelebilirsin. Asla kin tutmayız. Ve benzeri ne bileyim hani ya ben egoist birisi değilim. O şekilde de davranmam. Kalkıp da kimseye hor görmem. Ama yani artistçe tavırlar, böyle yukarıdan bakmalar insana, ne bileyim o tarz insanları da istemiyoruz abi. Ne kullanıyorsan kullan. X Limited bile kullansan, ne kullanıyorsan kullan ama grubumuza gelme yani öyle bir insansan hiç hoşlanmayız. İkili masa bulmuşlar. İkili masayı şimdi onların çocukların bir tanesini oraya bırakıyor. Arkaya bakayım, kimse yok. Çocukların bir tanesini oraya bırakıyor kanka. Dedim ki taşırız yani başka bir tane daha bulursak ama ikili yan yana olması güzel.
Tamam güzel evet.
O kadar.
Tamam, önde kal, arkaya geçiyorum.
Tamam okey.
Önde kal, arkaya geçiyorum.
Selamünaleyküm.
Eyvallah. Ateşli.
Biraz yavaşla, hepsi geçsin.
Biraz sağa geçelim abi arabalar.
Sağ tarafa yanaş. Aynen abi, yanaş abi.
Tamam haydi. Haydi.
Abi o dolgunun sesi ne öyle ya?
Devam. Telefon çekmiyor. Harun'a ulaşamıyorum.
Telefon mu çekmiyor?
He.
Oğlum nereye gittiler bunlar ama? Sen Baran'la Eren'i bir ara.
Tamam, WhatsApp grubuna atsın, WhatsApp grubuna. Tamam hadi.
Grubun en yakışıklı insanı. Alaaddin Aydemir.
<laughs> Murat abi selamünaleyküm. Bekle bir konum alalım kanka. Konum alalım bekle. Yok yok. O şey vardı ya sağdaki kulübe. Kulübeyi mulübeyi geçiyoruz. İleride sağda bak.
Çok uzak lan orada.
Bak buraya. Ekrana bak.
Yasin abi arkaya abi.
Bırakacağız abi bir şekilde ya. Harun'un motor burada da.
Alaaddin sen git, düşmezsen gitsin.
Geçerim oğlum, ne var ama.
Selamünaleyküm beyefendi. İki masa dedin değil mi?
O gideceğiz kanka oraya kadar.
Ha buradaki bir dakika. Diğer masa nerede?
Farklı bir yere gideceğiz. 500 metre yürümüş.
Ey gidi H1. Yukarı gidiyormuşuz.
Lunch ve taş bir. Çöp taş bir.
Ey gidi H1.
Kanka ne kadar uzakta?
Konum attı bana olduğu yer.
Kim var orada şu an?
Baran orada. Eminiz. Telefonu çekmiyor.
Evet öyle bir problem var.
Ne kadar mesafede?
700 metre.
Fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Lastik patlama garantili abi.
Lastiği boş ver, görüyor musun çocuğu? Oradan geçemeyiz, gel. Gel. Oradan nasıl geçeceksin? Gel buraya. Git o zaman oradan geç. Tamam, süper.
Yıkamayanlar cihazını sorgulasın.
Yapış. Yanaş abi adamın oraya.
Nereye abi?
Abi yukarıda sağ taraftalar.
Nerede abi?
Kanka bulduk yeri.
Güzel mi?
Yeri güzel.
Yol kenarına yakın mı?
Yol kenarına yakın değil.
Yani buradan mı gideceğiz her türlü?
Abi her türlü buradan gideceksin.
Tamam. Yoldan değil yani. Yoldan gidemiyoruz.
Yok yok.
Tamam abi.
Gidelim biz o tarafa. Sen de böyle gel. Senle biz karşılaşalım. Tam ne tarafa denk geliyor. Görelim yani. Tamam mı? Bir şey söyleyeyim mi? Kapat bunun ağzını.
Kapanmıyor. Kapanmıyor.
O zaman bir poşeti birisi alacak.
Hayır, böyle yapacağım böyle bak böyle.
He?
Şöyle yap, çık bana.
Yok yok yok. Bir rampa var. Ondan demiyorum. Ufak bir rampa var. Rampa sakat. Herkes aldı mı?
Bunun üstüne lastik takın ki düşmesin.
Yok.
Aynen. Çok mantıklı abi.
Ha, aynen öyle yapalım. Orada çözeriz.
Kafam fena terledi ama.
Terler çünkü nefes almıyorsun. Tamam şimdi bir şey olmaz.
Tamam babuş. Heh. Dur gidiyorum. Dönüyorum bekle.
Abi sen bize çok harcama bak. Daha içecek almadık.
Tam yavaş gidiyor. Beyko da kullanıyorum zaten de.
Aynen. Eyvallah tamam. Zaten gelirken nasıl geldim ama?
Evet.
10 numara geldik. Ne oluyor lan?
Ne oldu lan? Bak şöyle şu taraftalar.
Kayıtta mısın mesela şu an?
Bak şu, evet.
Kayıtta mısın? Bu senin yüzünden oldu.
Ya bir sus be kardeşim.
9.30'da buraya gelseydin ben şurada oturuyordum şu an. Şurada oturuyordum.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Ben şurada oturuyordum.
Tahtını kurulmuşsun.
Abi ben tahtımı kurmuştum.
Haklısın, bir şey değil mi? Kanka bak sağ tarafta aile var ya, sağ tarafta.
Tamam.
O sağ taraftaki ailenin hemen arkasındalar.
Tamam okey, rampa çıkar.
Şu an tepe var diye görmüyoruz.
Evet. Neredeler abi? Ne oldu bunlara ya?
Baba dip gaz vereyim mi yoksa çıktı. E boşuna mı verdik oğlum bu kadar para buna?
Ya benimki çıkarmıyor diye beni niye şimdi gömüyorsun abi?
Burada bahçede de bağ evi varmış. Mangalı orada yapalım.
Böyle yapalım. Şimdi hiçbir videoda yoktum diyorsun Silocuğum.
Vallahi yoktum.
Yoktun kanka. Şimdi olmuş oldun. Şöyle ışığı da açalım, senin nur cemalini böyle bir yükseltelim kanka.
Kimin sayesinde?
Arkadaşlar da burada güzel bir etkinlik yapıyoruz. Yılmaz abim burada, kral.
Evet.
Her zamanki gibi.
Evet, evet.
Seviliyorsunuz beyefendi. Ben şöyle ortalığı bir çekeyim.
Hepimiz grubumuza dahilsiniz.
Bakın. Yaralı kuşum. Sinyalcim.
Senior dedi.
Hocam tabak lazım.
Mangalın başında Harun Bey takılıyor. Mehmet Ali'nin ne yaptığı belli değil.
Gel gel şurayı çek, şurayı bak bak.
Dağıtıyormuş. Vay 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 babacım, yapıyorsun bu sporu.
Yapmaz mıyız be?
Tabakları açın kanka. Şöyle bir sırayla koyun. Skorpiyon tabakları aç. Hadi bebeğim. Hadi.
Frenleri yaptırdık hacı az önce Yılmaz abi. Bir ayar çekti. İlk tabak.
Top senin mi kanka? İsmi ne senin?
Ama sen görmedin.
Yekta. At bakayım Yekta.
Aşağı indim. 40'la iniyorum. Ayağımla yere koyuyorum. En son duramadım. Şey vardı, kapan vardı. Kapan
Bana at, bana at. Oo çok fena atıyor. O kadar hızlı vurma ama var, top kaçar. Al. Vur bakayım. O skuter kiminse sürekli oraya. <laughs>
Bana da yerden yuvarla.
Hadi bakalım. Ben direkt kameradan bakıyorum ya, olmuyor. Devam.
Küçük çocuğa çalım atıyor ya.
Bunda bir huy var. Düşüyor ya.
Helal olsun, o çok iyi bir şey.
Abi ben de küçüğüm abi.
Balon gibi oldu kaşı.
Oy baba.
Ağzı burnu komple yara oldu. Baba hiçbir şeyim yok diyor.
Yekta sen böyle gel Yekta.
Beni arıyor görüntülü.
Yekta sen böyle gel.
Baba bakma diyor böyle oldu. Hiçbir şeyim yok diyor. Canavar gibiyim diyor.
Helal olsun.
Yekta sen böyle gel.
Maşallah.
Orada masa var ya. Masaya gelmeyin.
Allah abi analı babalı büyüsün.
Masaya gelmeyin. Masa var.
Çok güzel.
Abi
Aman yavaş oğlum, yavaş lan. Lan yavaş lan.
abiye gelmesin diye de vuruyor. Siz neredesiniz ya?
Bak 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 bak. Bahtır şuna, bahtır şuna.
Ne o ya, ne diyor ya?
Yapıyorsun bu sporu. Ulan seviyorsun bu hayatı var ya. Mangalın başına gene sen oturdun.
Kaç? Kaç?
Gene yiyorsun.
Kim oturmuş ya?
Daha hiç ağzıma atmadım biliyor musun?
Ha iyi.
Daha ağzıma atmadım ben de.
Sabahki kekle duruyorum bebeğim. Ekmeği bekliyorum.
Adamsın.
Alaaddin bırak olsaydı bırakmazdı orayı.
Vallahi bırakmazdı.
Babayı bırakmazdı. Oturtmazdım ki onu.
Bırakmazdı. Hakan da felaketti.
Tam tersi koy kanka. Tam tersi koy.
Ya öyle dedin geçen gün oraya o.
Kemik bu tarafa gelsin.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Videoda saymadım kaç tane yediklerini ama iyi yiyorlar kanka.
Kanka onlar o gün çok sağlam ya.
<laughs> Çok iyi yiyorlar.
Tamam.
Şurası kaç para şimdi?
Bilmiyorum. Topla bakayım.
60. Hadi 10 da şuna da 70. 50 buna da.
Alaaddin! Ben zaten Alaaddin! Şu adamla bir konuşur musun? Ya oğlum beni çek.
Alaaddin Alaaddin başında taş düşsün be abi.
Numaram var ya.
Ne oldu kanka?
Ağacın arkasından durdun ya.
Ne?
Kamerayı bir kapatsana.
Testo Taylan kamera açısı gibi oldu.
Makyaj yok abi. İyi de ben diyor seni onlardan. Ne alaka dedim, sen Alaaddin'le geldin be dedim benim yanıma.
Doğru söylüyorsun.
Öyle. Sen düştün mü lan?
Neyden?
Koltuğun?
Oğlum o şeyden kalan var ya, kolum sıyrıldı ya.
Ha o tek teker yaptığında hani düştün, yere doğru kapaklandın o mu?
Helal. Gezisi ilk grup buraya gelirken yoktunuz. Ne var ya yeni Alaaddin ha, sabahtan beri Alaaddin diyor.
Oğlum rüzgar mı döndü ya?
Buyurun beyefendi. Bu adamı nereden aldınız abi buraya ya? Var ya yok ya. Abi Mobile Legends'talar. Görüyoruz.
Vallahi abi.
Vay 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 vay. Ekip toplanmış abi.
Oo süper.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oyun videosu çıkartırız.
Abi Sarıyer No 1 Karina.
Hadi bakalım. Merhabalar beyefendi.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Beni taciz etmez misiniz?
Başınız ağrıyorsa başınızı geçirebilirim ağrısını.
Neden çekiyorsunuz beyefendi?
Ha.
Mikrofona konuşabilir miyim?
Mikrofona konuş abi. Oradaki kameraya dur.
Oğlum.
Abi 1.200'ü çeker misin yanına?
Bu değil kanka, o çekiyor.
Harbi mi?
Mikrofonunun. Heh.
Evet.
Bu benim elimdeki zaten.
Merhabalar.
Ben bunu milletle uğraşmak için alıyorum elime.
Nasılsınız? Evet Baran Bey.
Tipe bakın.
Abdülkadir abi sen be.
Yakışıklı kızı.
Gel kaleci diyor. Git çocuğun peşine.
Kaleci geliyor.
Evet.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun sen? Bu ne böyle antin kuntin şeyler almış.
Kanka bak bir şey söyleyeyim mi? Orada bir şey
Çok tehlikeli videolar
Baba bu arada
daha var bak.
çekiyorsunuz.
Bak yani.
bir dakika. Baba Recep hoş geldin.
Recep'imiz geldi.
Merhaba, hoş bulduk.
Her zamanki gibi
Futbolculardan kim kaldı?
Mikrofon, onun mikrofon değil ama mikrofona konuşuyorum.
baba geldi yine. Hiç fark etmez.
Evet.
Benim mikrofonum çok daha kaliteli olduğu için bu cihazdan.
Konuşuyormuş gibi yapıyor.
Abi hoş geldin.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
El ele yaptı
Bu dümenciyle uğraşma yani.
Ya bak ya.
Abi ekip güzel, aramıza katılanlar. Mutlu musun abi? Ekibi beğendin mi? İnsanlar nasıl sence? Kafa dengi mi?
Hepsi harika insanlar ya. Hani memnunum geldiğime.
Allah razı olsun, baş tacısın.
En başta dedim çocukla tamamen Çocukla ilgileniyor.
Evet. Baksana ya.
Ekibimizin en küçük üyesi.
Evet, ekibimizin en küçük üyesi. Yolda da fenaydı. Pek fazla çekemedik ama babasıyla güzel gidiyordu yani. Alalım abi.
Tandırı çalacağız.
Fena.
Şey her yerden kameraya kafaya sokmuş.
İp gibi dizildik böyle, biliyor musun? 10 Bak şu an bu arada rekor mu?
Bak bak gene kendini övüyor ya. Kaç kişi var?
Şu an burada ben 21 tane scooter saydım.
Tamam o zaman rekor kanka.
Rekor, bir de üstüne üstlük. Bir şey diyeceğim sana.
Eksik var.
Kanka makine açıktır bak ha.
Bende de
Gelmeyenler var.
Bir de üstüne üstlük şöyle bir şey var abi, hemen söylüyorum. 10 kişi saydık mı biz gelmeyen?
Daha fazla.
Kardeşi yok, Murat abiler yok.
14 kişi saydık.
Denizler yok, Ferhatlar yok.
Dün akşam saydık 14 kişiydi.
14 kişi. Vay be.
14 kişi. Ekle 35'iz. 35 abi. Sayı. Bir şey söyleyeyim mi? Yeter o kanka. İyi pişmiş bence de.
Bence de. Hacı bu arada karıştırmayın, hani ben yapmadım onu ha, bilginiz olsun.
Abi ne ya? Ben demedim mi sana? Ya bu adam var ya. Afrika dere kurbağası, yemin ediyorum ya. Bulunca fotoğrafını yan yana koyacağım.
Kanka tabak getir hadi adımı.
Tamam ulan bir saniye be. Her şeyi devletten bekliyorlar. Burada bir sürü adam var anasını satayım.
Ne oldu?
Aynen öyle. Bana geliyor zannettim. Bunu kim koydu buraya?
Boksör Alaaddin abi.
Abi beni aldı.
Benim abi.
Ne kadar biliyorsunuz? Derdimi anlatacak kadar.
Tabakları al o tarafa getir. Dolduruyoruz. Oyunlarımızı bitirelim. Oyunları bitirelim abi.
Şey. Zaten böyle. Abi tutsana sana zahmet. Ver bana maşayı, ben alayım. Oha. Getirmiş yine.
Oğlum lazım lan.
Powerbank mi abi?
Ha.
Ben yaparım da bu kameralara da
Baba bu adamın hakkı ödenmez be.
Ya bırak be kardeşim şov yapmayı be.
Allah için bana bir söylesene. Furkan ne konuşuyor? Hacı ben alıyorum bunları.
Al kanka, onlar olmuş.
Değil mi? Bak bakayım bir. Bu tarafa bak. Değil mi? Evet.
Tek göz kapalı böyle.
Bu taraf mı?
Ben burada iyiyim.
Bence şu taraf.
İyisin tabii. Pezevenk 3 kilo yedin orada.
Hemen elimizde 3-4 tane atalım.
Tabii iyisin.
<laughs> Tamam al abi kelebek. Bak burada da var ha iki tane kelebek. Sana ayırdım.
Yenur omega 5.
Yenur da yenur.
Kız var mı desem ortada? Ya o kadar şey bilmiyorum. Geçen görmüşler balon yapıp atıyormuş.
Evet abi, senin kaseyi koruyan yok artık ya.
Allah Allah abi. Sizin benim götümle bir alıp veremediğimiz var ya.
Dur oradan başlayalım. Oha dur. Ya hay anasını satayım. Kesin Samsung'da vardır. Ya hay anasını satayım. Kesin Samsung'da vardır. Dur. Alırız oradan görüntü. Sıkıntı etme kendini.
Sal ya.
Ya otur be abi. Hadi.
Kola varsa kola alın.
Abi Sprite buraya bir gelsin.
Vay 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 vay. Heyt maşallah. Heyt maşallah.
Oğlum gelsene.
Lan ye ye sen ye.
Alaaddin abi bu sefer ekmekten başlamadım ben.
Tamam hadi. Aferin sana.
Yok abi.
Evet.
Afiyet bal şeker olsun abiler.
Sen niye yemiyorsun oğlum?
Yiyeceğim oğlum, geliyorum. Biz mangalın başındayız ya, ben burada iyiyim. Ne bileyim ben ya. Kurgu yapıyoruz buradan. Ortaköy videosu bu hafta gelir.
O videoyu koymam ki ben.
Aslında bir şey yoktu onda da. Doğru söylüyor. Çok kısa geçti. Yapmış olduğu şebeklikler var ona.
Gel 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 gel.
Kanka yanlış anlamadı. Bir çekil sana zahmet oradan be.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Öldü artık seninki iyi de.
İkinci partiyi yaptıktan sonra. Lan Burak var ya, olmasaydın kanka.
Köfte geldi mi? Bismillah bir başlayalım.
Bu makinayla gidip gelme çok zor olurdu. Bir de korna taktırmış, saçma sapan bir korna taktırmış. Değişik değişik ötüyor amına.
Abi bu sefer en çok yiyen kimdi?
Doruk abi iki tane.
Sen bir dahaki sene, bir dahaki sefere gel, çağırmıyorum seni.
Vallahi.
Hı.
Çok kırdım beni.
Oğlum ekmek stok yapıyor oğlum, böyle bir şey gördün mü lan hayatımda ya?
Full ekmek abi, görmedim.
Kim yapıyor?
Adamın yedi ekmeği toplamak için 3 poşetle
Dur abi.
Vallahi billahi.
İçimden mi alayım? Şey şey diyeyim mi?
Oğlum bu bünyeye nasıl o kadar ekmek yiyorsun ya?
Abi şu ekmek lazım olacak falan.
Ya o kara borsa
Çıkartıyor.
Şey vardı ya, kurabiye.
Ben çekmiyor, etiketledim
Ben göstereceğim sana.
Çok sıcak ya.
Çizgi film mi neydi o kurabiye canavarı dedikleri.
Abi madem elinde bana da bir tane.
Vereyim vereyim abi vereyim. İstediğin kola olsun.
Bir tanesini yolda patlattık biliyor musun? Bu ikincisi. Poşet yırtıldı.
Kola patladı mı komple?
He.
Nerede peki?
Patates oldu abi. Çöp.
Diyorlar ki ekmekleri nereye yolladın? Bak buraya yolladım.
Arka frenin kanka tutmuyor. Ön fren çok kuvvetli.
Ön fren kuvvetli.
Bayağı kuvvetli.
Arka kutuyor ya.
Ha.
Doğru.
Oğlum bu ne lan, kemik almışsın ya.
Yavrum bak orada bir tek Erdem abi herhalde kalmış. Bir de Önder abi kalmış. Fazla orada konuşma. Ben duyuyorum seni buradan. Adamların kafasını şişirme. Adam bak dinlenmeye geldi buraya.
Gece paylaştık. Gece gördüm.
Özellikle yazıyor, diyor ki mesela agresif kullandığım video at. Köprüden geçiş videosu attım. X Plus'la geçer miyim? RX6 ile geçer miyim?
Orada çok
kaç Ya Sülo geçiyordu, yakalandı ya. Avrasya'dan geçerken yakalandı. Abi, bunun rüzgarı var.
Ya sen nasıl devletimize karşı gelirsin bizim ya?
düşük.
Terbiyesiz herif.
Şey yapan aldım
Eğlencemi bilsem gelirim.
Ben de yerim abi, ne olacak, toprak anasını satayım. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz baba.
Topraktan gelen toprağa gider.
Tamam anladık. Ya, vurgu yapma be kardeşim. Merhabalar Mehmet Ali Bey. Nasılsınız?
Kötüyüm lan. Her zaman iyiyim mi diyeceğim.
Duydu kusuyordu buradan.
Ama bak
Vallahi.
Oğlum adamlar arkada kemik yiyor.
Ya geçeceğim arkasına da ellerim kirli, şöyle bir kaldıracağım da onu da.
Ne oldu?
Aç ağzını aç.
Gördüğüm Sudan kaçma.
Ya efsane ya. Yağmur yağdı ya. Yağmur yağdı bak cazlara bak. Bak hepsi koruma taktı şöyle böyle. Bu silonu ki.
Şuna bakar mısın?
Oğlum bu böyle bir şey yok ya.
Şuna bak şuna. Dımdızlak dımdızlak.
Baksana ben şey giyindirdim
Adam
Adam çıplak.
abi.
Bu şey ince ya, yağmurda hani denk gelmiyor buna damlacıklar. Düşme ihtimali çok az yani. Hani bak çıplak ortalıkta duruyor anasını satayım. Emektar be, emektar be.
Şu gariban çamurluğu çek abi. Bak bak su almasın diye yaptığım hamlelere bak.
Oğlum bu.
Yani kapak delik su almasın diye arka çamurluğa bak, sisteme bak sisteme.
Ne anlatıyorsun be abi, gözünü seveyim be abla.
Aa, sen ne anlatıyorsun abi? Abla gibi.
O ne? O ne amına, bana bunu atsana Allah'ını seversen.
Show TV şey gibi.
Harun bunu
Onu grup PPS yapalım.
Show TV muhabiri gibi.
Hadi abi toplan abi gel.
100x yap, ağaç kovuğundaki sincapı falan al.
Çok iyi çekiyor oğlum ya.
Evet, bir alkış alalım.
Hey, Mehmet Ali'ye bak.
Evet. Baba senin de eline koluna sağlık. Herkese görüşürüz.
Seviliyorsunuz.
Herkese bay bay.
Herkese iyi günler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki mangalda ve gezide görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Volt volta kalın.
Eyvallah. Hadi görüşürüz.